Geçtik. 220 kilometre gidiyorum.
Kullanalım ne yapalım? Babam orasıydı, kaçırdım.
Oh hey man, hey man. Yavaşlamıyor ya araba. Lambo ile yapacaksın bu işi.
Van.
Asılıyorum artık son gaz.
Araba uçmaya başladı arkadaşlar. Bu hızla durmaz ki bu araba çünkü. Yapıştır. Aa gelme. Gelme.
Allah!
Car Parking oynuyoruz.
Car Parking oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz bakalım?
Babam,
Efendim babacığım.
ben o kadar keyfim de yerindeyim ki sanki sinema izliyor gibi patlamış mısır var yanımda.
Arkadaşlar yankıya bak, patlamış ucuna car parking oynuyor ya. Ya böyle bir şey var mı? O zaman beni izlerken mısır ye, tamam mı kardeşim?
Hı hı.
Tamam. <laughs> Bu arada Yankı yüzmeden geldi. Hiç yorgun da değilsin bakıyorum Yankı. Yüzmeyi öğrenmişsin duyduğuma göre.
Evet.
Öyle mi? İyi hadi bakalım. Arkadaşlar video başlamadan şu like tuşuna basarsanız aşağıda video boyunca yorumlarınızı muhakkak bizlerden eksik etmeyin. Kanalımıza abone oldunuz bu arada 20.000 aboneyi geçtik arkadaşlar. Aşağıdaki abone ol butonuna basarak abone olup bizleri 30.000 abone yapmayı unutmayın. Hadi bakalım Car Parking başlasın. Wow. Geçtik arkadaşlar. Start dedik. Bakalım nerede kaldık. Bu arada bir dakika.
Oo!
Biz Not Parking'i bitirdik mi?
Van.
Lan sen mi geçtin bunu? Biz son videoda bitirmiş miydik?
Evet.
A bitirmişiz. Not Parking'e başlıyoruz şimdi arkadaşlar.
Baba. Baba.
He babam.
Ben aslında buraya da geçtim. Buraya geldim. Nasılmış orası?
Nasıl?
Böyle insanı arabaya bindirip de gidiyorsun.
Öyle mi?
Yani ona bindirme yoktu ya.
Aa oyun GTA'ya benzemeye başladı o zaman.
Hı hı.
GTA'yı biliyor musun sen?
Hı hı.
GTA o güzel. Çok sevdim. Bakalım ilk bölümü oynamış mıyız? Oynamadık daha önce.
Ben buraya oynadım.
Öyle mi? Ben oynamadım. Yankıya bak ya. Hep önden gidiyor kardeşim. Bitti. Aa insanız resmi. Aa bildiğin GTA.
Ben şimdi o arabaya bindi. Bak şuraya bak baba.
Tamam. Aa süre varmış. Bir dakika.
Ben oradan geçemiyorum.
Geçtim işte.
O arabaya binip şuraya park ediyorum.
Tamam. GTA. Oh hey man, hey man, hey man.
Babam arabaya binsene.
Araba nerede? Araba buradaymış arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Arabaya binip park edeceksin.
Şoför koltuğuna geç kardeşim. Drive by parking. Abi çok iyi yapmışlar. Nereye gideceğiz? Şuraya.
İşte.
Ha, bu iyiymiş. Ha, abi, bir şey söyleyeceğim.
Ben bu arada direkt içine girmeye gerek yok.
Ha.
Şu yanlara da gelebilirsin.
Öyle mi? Tamam, süper.
Yanlarda.
Arkadaşlar çok güzelmiş. Ben beğendim. Yani Not Parking de güzelmiş. İnsan oldu artık GTA gibi böyle.
Roleplay mi yapsak, ne yapsak ya arada arada ha? Ne diyorsun Yankı?
Şimdi ne diyor?
Ben
Fast driving diyor.
bakıyorum da hep Lamborghini yapıyorum.
Evet, Lamborghini artı fast driving diyor Yankı. Arkadaşlar hızlı araba sürüşü diyor. Hızlı gideceğiz. Hız yapacağız galiba. Kaç kilometre hız yapacağız peki? Arabaya bak, sese bak, sese. Yankı. <laughs> Yavrum benim be. Sesi de arttırayım biraz. Havaya girelim ya. <laughs>
O nasıl bir egzoz patlatma kardeşim?
Yavaş yavaş. Fast drive, fast drive.
Ben anladım babam.
Ne? Ne yandın?
Yani burada
Allah çıktım. Of. Aa yanmadık. Aa çok şükür artık yanmıyoruz toprağa çıkınca.
bunlar şey gibi işte.
Ney?
Böyle hız testleri gibi.
Öyle mi?
Böyle
Kaç? Oğlum
arabayı düzgün, daha düzgün kullanalım diye yapılmış.
220 kilometre gidiyorum.
Aa baba.
Aa çarpıyordum. 220 kilometreyim.
Çarptı zaten babam.
Tam nereye gideceğiz peki şimdi? Ben anlamadım ki.
Gitsene baba git.
Bir dakika. Hız testi, fast driving diyor. Hızlı sürüş. Güzel sürüyorum ama değil mi arkadaşlar? Aa gelme. Gelme.
Allah!
Kardemi sürmek ister misin?
Evet.
Ama çok hızlı, ben sana söyleyeyim Yankı. Arkadaşlar hız testi yazdık. Başlıkta da kesin öyle bir şey yazıyordur, ben size söyleyeyim. İnanılmaz bir hız denemesi yapıyoruz şu anda. Yankı dikkat et karşıya.
Ben çok iyi sürerim arabaları.
Hadi bakalım. Bence bunu sen de daha iyi süreceksin. Çünkü araba hızlandıkça
İyi mi yani?
refleksler zayıflaması gerekiyor arkadaşlar. Çok yumuşak hareket etmek gerekiyor. Çünkü araba bir anda dönebiliyor arkadaşlar. Yankı gaza bas, gaza biraz, gaza bas.
Babam.
Yavaş gidiyor.
Ben 220 ile gidiyordum, adam 150 gidiyor ya.
Böyle bir şey yok ya.
Babam.
Asıl biraz. Ha.
Babam. Allah. Allah.
Gördün mü nasıl hızlı atıyor? Bu arada arabanın of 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 egzozlar yardı. Egzoz patlamaktan bir hal oldu. Araba patladı.
Babam.
Of <laughs> ateş ediyor.
Babam.
Efendim.
Benim şansıma bak. Sana hep araba çıktı önüne. Benim hiç önüme araba çıkmadı.
Evet, hayır ama buradan sonra çıkmaya başladı bende bak. Tam buradan sonra araba çıkmaya başladı. Zaten bütün arabalar bana çıktı. Sana da çıkmayacak yine. Her zaman olan olay bu Yankı, biliyoruz artık.
Bak çıkmıyor. Bak.
Oyun çifte standart yapıyor. 17 saniye kaldı.
Bak.
Bakalım geçebileceğim mi? Benim geldiğim noktanın ilerisinde sarı vardı galiba. Galiba orada bitiyordu. Ah geldi araba ama hızlı git Yankı, yavaş gidiyorsun. Less than 10 saniye, 4 saniye. O geldi ya resmen.
Allah.
Oh.
O nasıl bir slalom Yankı, ne yaptın orada kardeşim?
Evet.
Ama iyi gittim değil mi sen?
Çok iyi gittin. Bence çok iyi gittin. İçeriden süreyim mi arabayı?
Nasıl?
Değişiklik olsun mu? Aman yoldan çıkma. Yapma. Oğlum ön, arabanın sağ tarafı patlam. Of.
Lamborghini de içeriden sürmek ayrı bir zevkmiş ha.
Şşş.
Ben ama üstü göremiyorsun.
Oğlum evet böyle de sıkıntılıymış be.
Ama babam çarpıyordu.
Yok yok yok, sıkıntı yok. Dur.
Direğe çarptı.
Oğlum arkadaşlar içeriden bayağı sıkıntılı.
Of!
O egzoz var ya, patladım ben benden alıyor ya.
Babam önünü göremiyorsun ha.
Gençken böyle süreceğim, böyle süreceğim Yankı, dediğin doğru. Dediğin doğru.
Babam ödüm koptu.
Tam gaz devam, 220 kilometre hızla yardırmasyon. Yardırmasyon da bu arabayı durdurmak çok zor arkadaşlar. İnanın çok zor. Bak araba...
Baba!
Arkadaşlar çöle girdik.
Babam <laughs> ne yapıyor baba?
Çölden gidiyoruz. Çöldeyiz.
Ya baba.
<laughs> Aman dönme oraya, niye dönüyorsun? Buraya. Oğlum 20 saniye kaldı. Ne yapıyorsun be?
Babam bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu? Yola çıkmam lazım.
Şöyle bir ben
Geldim aslında biliyor musun? Çok az kaldı. Yetişir miyim sence? 14 saniye. Oğlum yanlış yere mi girdik?
Babam çölde drift atıyor araba.
Evet, direkt drift atıyor. Direkt.
Babam orasıydı, kaçırdım.
Ciddi misin sen? Ha.
İnanmıyorum, geçirdim resmen süreyi.
Al bakalım. Al bakalım Yankı. Sen yapacaksın bunu, inanıyorum. Benim biraz kaba. Refleksler kaba arkadaşlar. Fazla çeviriyorum direksiyonu. Yankı bak kulaklığı falan attı. Evet, mısır patlağı alıyor. Mısır patlağı aldı kardeşim benim. Mısır patlağı aldı, yolu şaşırdı ha. Araba sürerken öyle mısır patlağı yersen böyle olur işte. Ben sana istiyorsan veririm buradan mısır. İstediğin zaman söyle, bir işaret yap.
Ver.
Al. Hayda kaçtı, dur.
Ben vermiyorsun be.
Aç. Aç garajı. Hop. Ya Yankı Allah, ben versem de yoldan çıkıyorsun.
<laughs>
Bu nasıl iş ya? Yalnız bu araba normal oyunda, park oyununda bu kadar agresif miydi? Ama bu kadar hızlı gitmiyorduk ki.
Yavaş gidiyorduk, akıyorduk o zamanlar.
Burada biraz daha iş değişti. Ama arabanın egzozları falan patlatıcı.
Babam.
Ay, inanılmaz. Yavaş yavaş daha gireceğiz. 30 saniyem var. Bu arada geçtiğim bölüm. Yavaş yavaş, sakin ol. Sol taraf değil miydi? Değilmiş demek ki. Devam. Nerede abi? Bölüm bitmiyor ya. Bence full hızlı gideceğiz ya. Yankı hızlı git biraz. 20 saniye kaldı. Bas biraz asıl. Orası değil miydi ya? Girmemiz gereken. Bassana Yankı.
Basıyorum babam.
10 saniye kaldı. Boam. Boam.
Dur.
Peki burası olduğuna emin miyiz?
Evet.
Nereden eminsin?
Eminim.
Nasıl eminsin ama?
Eminim diyorum.
Orada ok işareti göstermiyor ki sola girin diye.
Ben gösteriyor.
Bence hayır yoktu ki. Sen gördün mü? Siz gördünüz mü arkadaşlar? Ben görmedim yani, ok işareti yoktu. Bence oraya girmeyeceğiz. Bence dümdüz devam edeceğiz. Ben fren yapacağım şimdi. Bak şimdi olayı farklı bir boyuta taşıyacağım arkadaşlar. İnce. Ya abi bu araba ne çabuk atıyor ya. Bu sefer yapmaya çalışacağım bölümü. Bu sefer yapacağıma inanıyorum bölümü.
Şey ister misin?
He. Görüyorsunuz. Yetişkin bir kosif. Araba sürerken mısır yiyebilir arkadaşlar. Arabaya bak. Frene basmıyorum. Yavaşlamıyor ya araba. Araba çok acayip hızlı.
Lambo abi.
Lambo dedim akan sular durur ya. Bu Lambo'ya bir tane şarkı yapmamız yok mu ya? Yankı. Birlikte ha? Oyun kanalında.
Nasıl bir şarkı?
Bilmem. Bence yapabiliriz ya. Lamborghini. Aa, Kaya'nın şarkısı geldi aklıma ya. Lamborghini'm var. Lamborghini'm var. Abi ne yapıyorsun?
Baban şöyle drift atıyor, o yüzden şöyle bir daha girme.
Tamam yavaş yavaş yavaş.
Abi bu ne ya?
Abi biraz önce daha hızlı girdim atmadı da şimdi ni? He, offroad'da olan oluyor Yankı. Anladım. Ama geçemedik ya. Çok geç kaldım.
2, 1.
Sesim yankılandı.
Oynayacağım mı? Oyna.
Ama sesim yankılandı.
Zor bölüm yalnız ha. Sesin yankılandı mı?
Evet.
Ne yapıyorsun Yankı?
<laughs>
Niye şöyle sürüyorsun direkt? Sorması ayıp.
Bastı.
Bas. Asıl şu gaza.
Asıl.
Asıl. Elini biraz müsaade et, mikrofona değiyor. Tamam, sıkıntı yok. Ya yapma, yapma, yapma bunu.
Oo, bu hareketlere bak.
Oo. İyi topladın ha. İyi topladın Yankı.
Nasılım?
Oraya girme. Çöle girme, dönecek tekrar. Yapma. Gazı kes. Yavaş yavaş. Pompala.
Pompala pompala.
Pompa pompa.
Çek gazdan elini. Çek gazdan elini.
<laughs>
Ya niye gülüyorsun? Geçemedin ki. Kesin geçemedin ya. Kesin geçemedi bu arada. Kesinlikle geçemedi.
Bas kas.
O adamlar Ferrari geçiyor yanından ya. Geç şunu. Solla. Sürtme. Arabanın içinde mekanik sesler geliyor arkadaşlar. Çatır çutur ediyor egzozdan.
Ben kulaklığımı da çıkardım dikkatli olayım diye.
Bence kulaklığını çıkarttığın için bu hataları yapıyorsun.
Oo, çarptı. Niye?
Al nerede ok? Ok işareti nerede? Yok ki burada ok işareti. Al yani nerede?
Ben burayı demiyorum.
Bundan sonraki mi?
Aha, bundan sonraki bir tane daha.
Tamam, göreceğiz.
Orada ok var.
Arabayı acaba manuele mi alsam? Dur bakayım. Manuelde bir dakika, vitesi arttır abi. Manuelde süreceğim arkadaşlar. Triptonik'te.
Allah boşaldık araba.
Anam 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 anam. Ya bu olmadı ya. Bir dakika, restart alacağım. Restart atacağım. Bu sefer geçeceğim. Araba çok hızlı arkadaşlar. Abi ne biçim çatır çutur ediyor ya. Egzoza bak ya.
Of.
Babam.
Vites aralarında felaket egzoz patlatıyor arkadaşlar.
Babam.
He.
Düşünsene bu oyunda bu Lamborghini'yi aldığımız ve hani şey var ya haritalarda neydi?
Hangisi?
Geniş yol vardı ya, otoban.
Otoban. Of, orada ne yapıştırılır değil mi?
O bir de o el freni çekiyor şurada.
Of. Böyle kaza. Tamam, buradan sonrakine mi gireceğiz diyorsun sen?
Hı.
Hadi bakalım.
Orada bir ok var ya.
Ok ben görmedim ama o.
Ama yavaş yavaş yavaş, sakin sakin yavaş, evet.
Tamam, 200'ün altına düşmedim. Bence şu an hiç fena gitmiyorum.
Bak biraz bak ok var.
Nerede ok var ya?
Bir tabelaymış.
Hani?
Anam bu gerçekten neymiş?
Bu ne abi?
Bir dakika dur, bu sefer geçeceğim. Bence bunun ilerisinde bir ok var. Hatta bence okta durmayacağız. Hız diyor ya, fast driving diyor ya. Oradan son sürat geçmemiz lazım arkadaşlar. Bence öyle. Benim düşünceme göre öyle. Yani bence öyle Yankı. Bak gördün, mısır ver.
Bence öyle bence öyle.
Mısır ver. Mısır ver. Mısır ver Yankı. Mısır ver. Enerji depolamam lazım.
Bak şimdi. Bu sefer öğrendim ama. Yani Lambo'yu sürmeyi öğrendim bu oyunda. Hafif direksiyon temasları yapacağız. Siz de öyle yaparsanız rahat edersiniz. Evet.
Babam gördün mü o zaman böyle çöllere girmiştim, drift atmıştım.
Heh. Evet.
Ama güzel topladım.
Yoldaki izlerin duruyor hala. Hala duruyor izler. Yapma, ne yapıyorsun ya?
Bak. Bak ok var, gördün mü?
Dönme, sakın dönme. Ok yok abi.
Lan bu tarafa doğru ok var ya.
Hayır, sarı ok olması lazım, sarı. Bak ben bence direkt geçirecek önümüzden. Hiç durdurmayacak. Bu hızla durmaz ki bu araba çünkü. 11 saniye kaldı, yol bitmiyor. Sakın çıkma. Sakın çıkma yola. Sakın çıkma yola. Yapma. Yapma bunu. Yapma bunu. Yapma Lambo, yapma. Arkadaşlar siz geçtiniz mi bu bölümü diyeceğim de bence geçtiğinizi düşünmüyorum ya. Ama niye geçemiyoruz biz bu bölümü? Yani tankerleri bıraktık. Park etmeyi bıraktık. Yine geçemiyoruz ya.
Tanker nerede?
Of.
Ama tanker değil ki o tır.
Allah'ım nasıl patlatıyor egzozu ya.
Çok hoşuma gidiyor ya.
Ben bu arabaları harbiden seviyorum ya.
Babam.
Yapma, yapma bunu. Ama ona çarpılmıyor biliyor musun? Biraz önce ortasına sen geçtin çünkü. Baktım hiçbir şey olmadı. Yapma. Yapma. Ya bence şu an... Ya niye döndün sen sağa şimdi? Ya bu araba... Ya Allah'ın sersen ya.
<laughs>
Saçmalık değil miydi bu ya?
Ben oyun senle bildiğin oyun oynuyor.
Tamam, diğer otobana çıkıyorum arkadaşlar. Anam tren istasyonu.
Tren yolu.
Tren istasyonu, tren yoluna girdim.
Oradan tren geçiyor biliyor musun?
Öyle mi?
Evet, gerçekten geçiyor.
Oyunda geçiyor yani tren.
Evet.
Vay be, oyuna bak ya. Ne oyun yapmış adamlar ya. Car Parking boşuna sevmiyoruz bu arada ha. Gerçekten diyorum. Güzel oyun yapmışlar yani.
Ama bazen delirecek kadar o kadar zor bölümler yapıyorlar ki.
Evet, bazen öyle. Bu bölüm de öyle bir bölüm olabilir Yankı. Hayırlı olsun. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun, öyle diyelim. Bu bölüm biraz zor gibi duruyor.
Baba.
Çünkü nasıl geçeceğimizi anlamadık.
Baba.
Heh.
Ben anladım galiba.
Nasılmış?
Son hızla çıkacaksın. Son hızla, yani en son hız olunca oyun bitecek bence.
Yankı Allah'ın seversen 220 kilometre gidiyorum şu an.
Daha hızlı olmasın diyorsun.
Ya girme şuraya, girme.
Oh! <laughs> Babam ödüm koptu.
Arabaya bak. Yamuldu.
Arkaya bak Yankı. Arabanın şekli şemali kaydı. Ön tarafı da sen vurmuş. Of. Ne?
Babam.
Efendim.
Bildim bu neye benzemiş söyleyeyim mi?
Ne?
Bu bildiğin şömineye benzedi.
Şömine mi?
Evet.
Ya koskoca Lambo'yu şömineye benzeten adama da yankı denir arkadaşlar. Net yankı denir. Net yankı denir. Bu arada arkadaşlar yeni benim Cihan Kosif kanaldaki yeni son videoları izledim ve kamp videoları ve kamp malzemeleri videoları çektim. İnanılmaz. Bak buraya çarpılmıyor, merak etme. Onu test ettim. Ya çıkma yoldan. Direkt.
<gasps>
Yani kıl payı kurtardık kardeşim. Bir de bunda böyle yani bir anda yavaşlayamıyorsun da şu yukarıyı göremiyorum. Çıkma çıkma. Çıkma, gir. Evet, devam. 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 Burada çıkmamam lazım.
Ben 25 saniye baba.
Tamam, güzel geldim. Güzel geldim. Güzel geldim.
21, 20 saniye.
Asılıyorum artık son gaz.
Kesin yoldan çıkacağım heyecandan ya. Gerçekten heyecandan yoldan çıkacağım yani. İnanıyorum öyle olacak. Şu viraj.
Bas! Bas! Yapıştır! Son 10 saniye yapıştır!
Yapıştır. Yapma sakın. Aman Cihan, aman aman öyle hareketler yapma.
Oluyor.
Bu son viraj.
Bak. Baba!
Aa, orada.
Hayır, oradaydı.
Oradaydı. Gördün mü?
Oradaydı.
Tamam, çözdük. O son virajda biraz yavaşlayacağız.
Tamamdır.
Tabii yan kısım bölümün sonunu gördü ya, hemen alıyor elimden. Öyle, hep böyle. Hep böyle. Hep böyle. Hadi yankı yaparsın.
Lan bir de süreye bak, çok az koymuşlar.
Lambo ile yapacaksın bu işi.
Lan bir de 80 saniye koymuşlar. Şuna bak, ne az saniye.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gerekirse o araba 300 kilometre yapacak ama bu bölüm geçilecek kardeşim. Tamam mı? Yapıştır. Bas gaza. Çekme elini.
Tabii öyle baba.
Çekme elini.
Tabii tabii öyle. Tabii.
Şöyle girdi ya. Tabii tabii öyle değil, şöyle giriyor.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Markete giriyorsun galiba kenarda.
Hepsi.
Oraya çarpılmıyor. Orası baga girmiş arkadaşlar. Duvar yok orada. Var gibi duruyor.
Baba. Hepsi.
Güzel. Bir dahaki bölüm her türlü tokatladığım için şu anda yankı istediği kadar oynayabilir arkadaşlar. Bir dahaki bölüm tokatlayacağım bu bölüm. Çünkü zor bölüm. Gerçekten zor. Artık buradan sonra zaten yetişkinlerin oynayabileceği bir oyuna dönüştü şu an. Ne oluyor?
<laughs> Koptu.
Ya Yankı Allah'ını seversen ya.
Ay anladım.
Ne oldu? Dur, bitti artık. Bitti. Ver. Ver. Oğlum arabanın önüne bak. Horoza benziyor araba. Koskoca Lamborghini horoz oldu ya.
Hayır, bu bizim ördeğe mi, kurbağa ya da ördeğe benzemiş.
Kurbağa, ördek. Hepsine benziyor. Her şeye benziyor şu an araba. Arabadan başka her şeye benziyor arkadaşlar. Lambo'dan başka her şeye benzeyen bir arabamız var.
Ben bence en çok ördeğe benziyor. Zaten rengi de sarı renk.
Aynen. Aynen. Bu arada kamp malzemelerimi beğendin mi Yankı?
Evet.
Gerçekten.
Baba.
Yapma, yapma. Gir artık yola, gir artık yola.
Aa baba.
Girdi, bravo sana, bravo sana kardeşim. Of.
Baba bak baba.
Dur, dur, konsantremi bozarsan bak bir daha geçemeyiz ha burayı, ben sana söyleyeyim.
Babam bir şey söyleyeceğim.
He, söyle.
Her şeyi de sarı yapıyorlar.
Burayı ortadan yarıyorum. Yok yok, orada sıkıntı yok.
Babam.
Çözdük ha.
Bak her şeyde sarı yapıyorlar. Bak şu çizgileri görüyor musun?
Ya aynen yani bir sarı araba yaptık abi.
Onlar bile sarı.
Neyse geçen senelerde.
Onlar da sarı.
Herkes
Bütün arabalar ya ama yapma bunu ya. Konuşma. Kosif konuşma.
Ne oluyor oğlum, uçuyor araba. Araba uçmaya başladı arkadaşlar. Uçak oyunundan sonra.
Ay. Ben bu arada bölümlerde hiç böyle çöle haritasına gelmemiştik.
Öyle mi? Burası PUBG'de Miramar'a benziyor bu arada. PUBG'de Miramar var. Bir ara PUBG oynayalım mı Yankı seninle? Mobil. Ne dersin karşım?
Ben tabletin nesiydim ki?
Buradan yükleriz.
He.
Burada bir yapıştırırız ya bence. Ha? Arkadaşlar ne diyorsunuz? PUBG gelsin mi?
Babam niye sildim?
Aşağı yorumlar muhakkak bekliyorum. Bir de gelsin diyorsanız da videoya şöyle bir like atın bakayım. Bir 2000-3000 like olsun.
Ben eskiden ben de oynuyordum ama herkes bana daldığı için artık yeter dedim, sildim.
Oğlum <laughs> bir de yanında babam var senin artık ya. Ya sana nereye dalıyorlar? Nereye dalıyorlar seni? Sana nereye dalıyorlar? Adama HS'lerim. Bak şu yolda bak bir şey söyleyeceğim.
Bir de ben o
Bu yolda tam bu virajda öyle bir yol yapmışlar ki arkadaşlar. Araba orada soldan gelen arabaya götürüyor seni. Biz Venom'u izledik mi seninle?
babam bizi. Yok, hiç izlemedim.
Gerçekten mi?
0 bölümü.
Sana bir gün izleteyim yani Venom. Venom çok eğlenceli bir film. Çok komik. Biliyor musun?
Yok.
Y.
Ne? Babam.
Babam biz Iron Man'de. Babam biz Iron Man'de.
Babam. Babam.
Babam!
Babam.
Yeter!
Babam.
Yeter!
Söyle. Sen söylüyorsun, ben mi söylüyorum babam diye?
Babam. Babam.
Babam söyle.
Babam.
Babam diye söylersen cevap vereceğim. Ha.
Babam.
<laughs> Evet söyle.
Şey, Iron Man filminde nerede kalmıştı? Kaçıncı bölümdeydi?
Iron Man değil mi? Onu hatırlamıyorum da.
4 müydü?
Şurası bak. Şurada sol tarafa atıyor araba bizi.
Ben 4 müydü?
Konsantrasyonum çok kötü düştü arkadaşlar.
Mikrofona döndü bu. Takılmıyor.
Arabaya bakar mısın Yankı? Yankı araba yılana döndü. Bu ne hal? Bu ne hal? Bu ne hal?
Ben
Ah, ah, ah. Gördünüz mü? Bu bölüm geçeceğim galiba.
Orası inanılmazdı bak, orayı yavaş çekim bile verebilirsiniz ya. O kadar inanılmazdı ki oradaki yol tutuşum. Yapma, yapma bunu, yapma bunu, yapma bunu, gir.
yapma bunu, yapma bunu, yapma.
Şuradaki virajda dikkatli olmam. Dan! Geçtik ya, geçtik ya, geçtik. Araba kendinden geçti ama biz de geçtik. Bölümü geçtik ya.
Bak dedim ben sana, illa yuvarlağın içine girmek zorunda değilsin.
Evet, evet. Çok iyiydi, çok güzeldi arkadaşlar. Geçtik, müthişti ya. Vallahi çok zordu ya. Ama başardık. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişsiniz, beğen butonuna basmayı, Car Parking videonun devamını gelmesi istiyorsanız aşağıya yorum yazarak, yine like atarak bizlere belli etmeyi unutmayın. Aşağıdaki abone ol, kırmızı abone ol butonuna basarak da kanalımıza abone olarak bizlere 30.000 abone yapmayı ve bir de gülmeyi unutmayın.
Girmeyi.
Bye bye. Pa pa pa.
Bye bye.
Bye bye. Pa.
Pat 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 patlamış mısın?
Şaşırdım. Yusuf yaptı. Ye ye.
Ha.